Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Stardew Valley'in kırk altıncı bölümüyle karşınızdayım. Hop. Evet, en son nerede kaldığımızı hatırlamıyorum çünkü ben oynamayalı bir üç dört gün oluyor. Bir bakmam lazım dışarı çıkıp en son ne yapmışız, ne etmişiz diye. Üstümü bir hızlıca boşaltayım ben. Bunları falan nereye atabiliriz ki, mantarları falan. Ben gerçekten bir üç dört gündür girmiyorum. O yüzden kaldığım yeri pek hatırlayamıyorum. Aa, prizma parçasını müzeye bu bağışta bağışta bulunabiliyormuşuz. Mantarlar buraya. Siz de buraya gidin şöyle şu şekil. Şu prizma parçasını da atalım şuraya bir yere. Tamam. Burada var mı benim prizma parçam? Yok. En son nerede kaldığımıza hemen bir bakayım dışarı çıkıp. Sabahın üçünde seni çamur... Ee, evet bayılmışız. <laughs> Aranıyor. Yapacağım ne bize çorba bir tane taze ıstakoz. Yok. Aa, hayır. Bak kabul etmedim nasıl? Allah Allah. Kabul etmememe rağmen görevi kabul ettirdi bana zorla. En son buralara bayağı bir kızılcık ekmişiz. Peki ne alemdeyiz burada? Hayvanlarımda. Bu en son seviye, bu en son seviye, bu en son seviye. Şimdi sırada kümes var. Kümesi yükseltmek var. Kümesi de yükseltiriz. Hemen maz-, şu hayvanlarımın işte etidir, etidir diyorum. Sütündür, yumurtasını mayonez makinelerine falan koyayım, peynir makinelerine. Bak yünü almayı unuttuk. Yüne alışık değilim ya. Yünü daha yeni koyduk ya. Alış şey değilim pek. Al-, almayı unutuyorum bazen yün-, yünü. Yünleri koy. Ben niye sadece üç tane süt aldım? Bilmiyorum, ben bir garibim bugünlerde. <laughs> Neyse. Ben şu günlük işlerimi halledeyim hemen hızlıca. Bakalım doğum günü vesaire çıkarsa gideriz. Hediyesini veririz. Onun haricinde dev kütük var. yüz kereste, e, pancar var. Görev olarak. Bir de yüzüncü seviyeye inme görevimiz var. Onları da hallederiz birazdan. Onları da hallederiz birazdan diyorum. Halledemeyiz birazdan. Onları zamanla hallederiz. Şu dev kütük görevini halletmeye geldim. Çünkü yüz tane kerestemiz var. Evet, kullan ve onar bakalım ne yapacağız buraya.
Belki birileri buraya taşınmak ister. Ev yaptık buraya. Hadi bakalım. Bu ıstakoz görevi çok acelesi yok. Ee, pancarı hallederiz. Hatta pan-, pancarı gidip halletsek mi? Hallederiz, acelesi yok. Bakalım başka neler. Oo, şu gizli koruya girip oradan bugünkü kerestelerimi almam lazım. Unuttum onların. Neredeyse unutuyordum yani. Burada keresteleri de hallettim ve bir tane gizli not çıktı. Ne lan bu? Allah Allah, anlamadım. Kimin evi lan bu? Aşağı, sol, sağ, aşağı, sol, aşağı, yukarı, sağ, yukarı, sol. Bilmiyorum, anlamadım. Bilenler varsa eğer yazar yorumlara da. <laughs> Yorumda gelmiyor bu aralar bu video. Hayırlısı ya, bakalım. Sırf merak ettiğim için çekmeye devam edeceğim bu oyunun videosunu. Sonunu merak ediyorum yani. Gidip otuz tane pancar tohumu aldım. Sandy'den. Patisko çölüne gidip. Hemen onları da buraya ekeceğim. Kaç günde yetişiyorlarmış? altı günde yetişiyorlarmış. Hızlı hızlı yetişsinler onlar da. Gübremi de alayım. Dur, şurada fazladan gübre kalmış mıydı hiç? Ee, yok. Gübre yok. Buradan öz alayım, gübre yapayım. Evet, altıncı günün sonuna geldik ve total on sekiz bin sekiz yüz kırk gold. Oha, biz neyden kaz-, Aa, kumaştan bayağı kazanmışız. on sekiz bin sekiz yüz kırk, on sekiz bin sekiz yüz kırk, on sekiz bin sekiz yüz kırk gold ile kapattık günü ve yedinci gün. Bugün yanlış hatırlamıyorsam, e, hasat günümüz olması lazım yani şeylerin, kızılcıkların hasat günü olması lazım ilk ektiklerimizin. Bir bakalım. Doğru mu değil mi? Evet, doğru. Bunu satalım. Güzel. Şimdi hemen her şeyi toplayayım ben be. Sonra satalım. Yine bakmayacağım. Bakalım kaç gold elde edeceğiz. Oo, buraya bir tane rakun yerleşmiş lan. Açım, balık istiyorum. Bu ne lan? beş tane deniz salyangozu istiyormuş benden. Tüstülenmiş iri ba-, tüstülenmiş iri ağızlı levrek. Aa. Tüstülenmiş bir de. Vay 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 vay.
Sen ne satıyorsun? Var mı sende? Yok. Başka bir şey var mı? Akça yok. Bunları istemiyorum. Yok, teşekkür ederim. Niye gizli koruya gidiyorum şeyleri almak için. Keresteleri almak için. Onları kaçırmamam lazım. Hepsini hasat ettim. Total bir yedi yüz yedi yüz elli tane falan kızılcık çıktı. Sadece bir hasattan. Yani sadece şu taraftan. Daha bu tarafı hiç hasat etmedik. Muhtemelen o da yarın hasat olur. Tabi bilmiyorum. Tam aklımda değil. Hatırlamıyorum ne zaman ektiğimi. Bakalım ne kadar para kazanacağız o kadar kızılcıktan. Benim beklentim yüksek açıkçası. Bakalım yedinci günün de sonuna geldik. Total olarak seksen dört bin yedi yüz otuz altı gold kazanmışız. Ee, şimdi ufak bir hesaplama yapacağım. Sadece kızılcıktan ne kadar kazandığımı. Ee, bir hasat aldık sağ taraftan. Şimdi sol taraftan bir hasat aldığımız zaman totalde ne kadar kazanıyoruz? Yani tek bir kızılcık hasadında ne kadar kazandığımızı hesaplamak için şöyle şimdi yirmi altı bin yüz doksan dokuz, yirmi altı bin yüz doksan dokuz artı diyorum otuz beş bin iki yüz altmış, iki yüz altmış artı on bin sekiz yüz on iki, on bin sekiz yüz on iki. Sağ taraftaki kızılcık hasadından toplam yetmiş iki bin iki yüz yetmiş bir gold kazanmışız. Bunlar ne? Aa, ördek tüyü, tamam. Kızılcık hasadından sadece yetmiş iki bin iki yüz yetmiş bir gold kazanmışız. Sağ taraftakinden. Şimdi çıkayım hemen göstereyim. Buradan dediğim miktarı kazanmışız. İki-, yetmiş iki bin iki yüz yetmiş bir gold. Şimdi bir diğer amacım da şu sol tarafı tam, bakın bunlar da olmuş. Bunları da hasat edeceğiz. Sonra hesaba ekleyeceğiz. Şunlar olmuş. Sonra bir de şunları en son alıp total kaç, ne kadar kızılcık topladığımızı ve ne kadar kızılcıktan para kazandığımızı toplam tüm hasattan, tüm ekinlerimizden onu hesaplayacağım. Bakalım geçebilecek mi yıldız meyvesine? Yıldız meyvesine tek hasatta kaç? dört yüz bin gold kazanmıştık. Şu an yetmiş iki bin iki yüz yetmiş bir tane bir gold kazanmışız. Pek geçebileceğime inanmıyorum açıkçası. Ama neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümlük bu kadardı. Artık bölümlerimiz böyle kısa kısa olacak. Kusuruma bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.